Evet değerli Bahçelievler takipçileri, Yüce Rabbimizin selamı rahmetiyle selamlıyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Ömrünüz bereketli olsun. İhh Bahçelievler temsilciliğinde görev değişimi oluyor ve bu görev değişiminde başkanlarımız aramızda, yönetim kurulumuz aramızda mikrofonumuzu teşkilatlanma başkanımıza uzatıyoruz. Başkanım, kısaca duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Eyvallah. Ee, Hasan abi demek, Hasan İrkilmez demek, cehd demek, mücadele demek, çaba demek, zorluklara baş etmek demek, e, bireysel fedakarlık demek. Allah ondan razı olsun.
Amin inşallah. Ve İstanbul İl Başkanımız, sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, Hasan abinin imanına, ihlasına, gayretine şahidiz. Allah kendisinden razı olsun. O çok büyük bir dava adamı. Ee, Bahçelievler için de hayırlara vesile olsun inşallah. Ömer kardeşimiz de Hasan abiden almış olduğu bayrağı en ileri noktalara taşıyabileceğine canı gönülden inanıyoruz. Tekrar hem Bahçelievler için hem İhh için hem, hem de ümmet için hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü bölge başkanımız Abdullah Bey, neler söyleyeceksiniz?
Evet, biz e, Hasan abinin e, çalışmasına, cihadına, heyecanına şahidiz. Şahit izliyoruz ve Mücahit Hasan abi diyoruz. Rabbim bundan sonraki çalışmalarında e, bereketli eylesin. Yeni başkanımıza hayırlı olsun diyoruz.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz. Hasan abim, Rabbim sizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Beni, beni şımarttınız hakikaten. Bu belki layık değilim ama adsız kahramanların e, yaptıklarıyla biz övünüyoruz herhalde. Öne çıkan biziz çünkü. Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Rabbimden duam, biraz önce içeride de söylediğim gibi, Ya Rabbi bu hayırda, bu iyilikte bizi yor.
Amin.
Bu nöbet değişiminde inşallah Ömer kardeşimize de elimizden gelen yardımı yapacağız. Sevdir bizi Ya Rabbi, sevindir bizi Ya Rabbi. Sevdiklerinle beraber eyle bizi Ya Rabbi.
Amin. Evet başkanım, yeri göreviniz hayırlı olsun. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Ee, Hasan abiyle ilgili ne kadar e, cümle sarf etsek azdır. Hasan abi demek İhh Bahçelievler demek. Hasan abi demek çalışma, azim, gayret, mücadele ve mücahitlik demek. Allah kendisinden razı olsun. Hasan abiyi bırakmıyoruz. Hasan abi her zaman bizim önümüzde, biz de onun arkasındayız.
Amin inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Peki İhh Bahçelievler Yönetimi, siz ne söylüyorsunuz?
İyilik her zaman her yerde.
Çok teşekkür ediyoruz. Yüce Rabbimiz bu kurumlarda emeği olanlara rahmet eylesin. Ölmüş olanlarına, hayatta olanlarına da rahmet eylesin. Ve doğum yıl dönümü olan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamıza ve dava arkadaşlarına da rahmet olsun. Rabbim ömrünüzü güzel eylesin. Allah'a emanet olun.
Muratcan, başta Muratcan şehidimiz olmak üzere Gazze'deki tüm şehitlerimiz için Lillahi Fatiha.